Arkadaşlar herkese merhaba. Biliyorsunuz e, dün Malatya üzerinden Kayseri, Kayseri üzerinden Serdar Ayhan'ın yanına gittim Niğde'ye. Tekrar selam olsun ona. Oradan e, Konya tarafına geldik. Burada iki tane böyle dünya tatlısı kardeşim var. Remzi'yi zaten tanıyorsunuz. Bizim bizi bayağı böyle ekipte güldüren kardeşimiz, böyle hani en stresli olduğumuz.
Teşekkürler. Besici arkadaşımız.
<laughs> Hani böyle koyun, koyun alıp satarken şey diyordu ya hani e, dana basıyorum bilmem ne falan diye biz kopuyorduk.
Danalar olan.
Aslında arkadaşımız besicilikle falan ilgilenmiyor yani. <laughs> Hatta, hatta Mustafa, Mustafa'yı tanıyorsunuz. Mustafa Tunç e, çok sevdiğim bir kardeşim. Onunla da yüz yüze görüşme fırsatımız oldu. O da şey zannediyormuş, Remzi gerçekten besicilik işiyle falan ilgileniyor zannediyormuş. Hani böyle bazen biz geyik yaparken yapışıyor üzerimize konular. Ya buraya geldim. Gerçekten böyle e, abi kardeş ortamımız var. E, sohbet ettik. Böyle sohbet bir başlıyor. Yani böyle bir anda zaman su gibi akıp geçiyor. Demek ne kadar birbirimizle aslında ortak yönlerimiz varmış. Onu fark ediyoruz. Şimdi Remzi biraz anlatsın. Biz borsa falan konuştuk. İlk başladığımız zamanları nasıl rastladık birbirimize falan diye. Biraz Remzi konuşsun. Konuşmak ister herhalde diye tahmin ediyorum.
Ben kısaca bahsedeyim. Ozan abinin at videosunu izleyerek kanala abone olup sonrasında da borsacı oldum.
<laughs>
Çok saçma bir şekilde borsaya giriş yaptım. Sonra
Borsayla hiç alakası yokmuş bu arada.
sonra kriptoya başladık. otuz dolarla girdim.
<laughs>
Ozan abi bana yüz liradan fazla koyma demişti. otuz dolar şu an dört yüz elli dolar oldu.
Ay maşallah, ay maşallah.
Bu arada bin dolara çıkıp düşmüşlüğüm var.
Maşallah.
Yani Ozan abinin dediklerini yapın. Ama yaptığını yapmayın. Yanındayken söylüyorum. Ben dediklerini yaptım. Prensiplerine uyun yani. Onun dışında teknik analiz bir yere kadar götürür.
Aynen öyle.
Stratejiye sadık kalın.
Aynen öyle.
Özet.
Arkadaşlar çok gerçekten bu nokta çok önemli. Biliyorsunuz şimdi ben sürekli e, bilgisayarın başında olduğum için çoğu zaman gerçekten yemek yerken bile ekran karşısında olduğumda hanım bana yemek yediriyor falan. Ben hani çok uzun süredir ilk defa bu kadar bağımsız bir şekilde e, dışarı çıktım. Hani aldım elimle coinlerimi, hesaba bıraktım, çıktım. Ana itibariyle alarm ötünce bakıyorum. Ama hani e, bazen yıllar geçtikten sonra, tecrübe kazandıktan sonra şöyle bir şey oluyor. Ben nasıl olsa bunu çıkartırım diyorsunuz. E, atıyorum bir yerde zarar yazdınız, kol kesiyorsunuz, başka yere geçiyorsunuz. Ha, genel itibariyle çıkartıyor muyuz? Çıkartıyoruz. Ama Remzi çok güzel bir şeye e, parmak bastı. Biliyorsunuz daha önce ben borsa hisse senetleriyle ilgili hani yirmiye yakın video çekmiştim. Hatta konuştuk arkadaşlar. Hiçbir şey bilmeden bile hani baksan insan yani bir başkasının tecrübesini elde etmiş oluyor. Bu iyi bir şey yani. Hani bir daha aynı e, şeyleri kaybetmeden en azından hani burada şöyle de bir şey varmış. E, ben de analiz yaparken şunlara bakabilirim deyip bir fikir ya, sadece bir fikir, tavsiye falan değil bu. Ama çok önemli yani bunlar. Ee, işte bak çok sevindim. Remzi bu stratejiyi kurmuş kendisinde. Hatta kendisi de diyor ben kimseyi takip etmiyorum. İşte kimseye şey yapmıyorum. Sadece stratejiyi kurdum. Öyle devam ediyorum. İşte otuzdan beş yüze giden yol gerçekten rakamsal olarak çok çok iyi bir şey yani. İnşallah devamı da gelir. Ee, Mustafa'mla da Mustafa yaklaşık yani üç, iki buçuk senedir falan herhalde ilk takipçilerimden kardeşim.
Ya dünya tatlısı bir kardeşim. O da biraz bahsetsin bize.
Ozan abiyi ben eee, ilk videosuyla, borsaya ilk videosuyla eee, takip etmeye başladım. Eee, diğer videoları vardı, farklı videolar vardı. Muhabbetini sevmiştim gerçekten.
Allah razı olsun.
Eee, şimdi tanışınca gördüm ki yani YouTube'daki muhabbetinin aynısı ve o işe yakınlık, candan eee, sevgisi, muhabbeti aynen devam ediyor ve birbirimizi sanki tanıyoruz gibi karşılaştık.
Var ol kardeşim. Katılıyorum. Aynen öyle.
Abi kardeş gibi olduk. Eee, o yüzden çok mutluyum kendisiyle tanıştığıma. Eee, stratejik kurmayı öğretti bana. Yani gerçekten o yüzden e, bir şey olumlu yönde olabilir, kötü yönde olabilir. Hani ama ne yapacağını bilirsen, yolun devamında ne getireceğini bilirsen daha doğru adım atabildiğini atabiliyorsun. Bunu Ozan abiyle ben fark ettim. Yani onun dışında ne söyleyebilirim? Ee, Ozan abi seviyorum.
<laughs> Ben de sizi çok seviyorum kardeşlerim benim.
Şu an aklıma gelenler bunlar. Hazırlık yapmıştım ama e, tamamen farklı şeyler söylüyorum şu an.
<laughs>
<laughs>
Spontane yani <laughs> biraz da şey bu ya. Hissetmek abi ya. Biz galiba hissiyatımız mı yüksek diyeyim ne diyeyim yani böyle hani
İçinden geldiği gibi.
Kesinlikle abi.
birbirimize benzeyen insanlar genelde bir araya geliyoruz. Hani kimimiz e, biraz daha esprili, kimimiz biraz daha stratejik ama böyle birbirimizi tamamlıyoruz.
Evet.
Bu
Ben çok
Aynen.
süper ya.
çekingen birisiyim aslında. Yani sosyal olmayan birisiyim. O yüzden e, bu kadar sosyal olmak, seninle tanışmak ya bana düşünemiyordum yani. Ama öncesinde şunu planlamıştım. Sen Konya'ya gelip fotoğraf attığında ben Karaman'daydım, denk gelmedi. Ondan sonra Pendik'te kafede, arkadaşlar Pendik'te kafede oturuyorum dediğimde İstanbul'daydım. İstanbul'u bilmiyordum.
Denk gelmedik.
Bugüne nasipmiş, çok güzel oldu vallahi, çok memnun kaldım.
Ya nasıl?
Şükür.
Vallahi ben de çok memnun oldum. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Yani e, demek ki insanlar birbirine ne kadar uzak olursa olsun en nihayetinde istedikten sonra kavuşabiliyor. Ya ben gerçekten hani böyle kardeşlerimi tanıdığım için çok mutluyum. Onları ziyarete geldiğim için acayip mutluyum. Bana kuvvet veriyor. Yani böyle kardeşlerimin olduğunu bilmek, böyle sımsıkı bir ortamımızın olduğunu bilmek beni mutlu ediyor. Ben böyle şeylerden çok mutlu oluyorum. Çünkü bana göre dost gerçekten çok, yani şu devirde çok az olan ve bulduğu zaman da asla kaybedilmemesi gereken bir şey. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun sevgiler.